Bu geceyi çıkaramayacaksın. Ülkene geri dönemeyeceksin. Bir mezar yerin bile olmayacak.
Sabrımı zorlama. Sonu kötü olur.
Öyle olacak zaten. Ama benim için değil. Senin için kötü olacak Altay Yalçındağ.
Adımı ağzına alma. Seni boğarım. Uzay. Hala rota belli değil mi? Ya da başka planınız var mı?
Dakikalardır bölgeyi tarıyoruz ama sık ormanlıktan başka bir şey yok. Üstelik kilometrelerce uzanıyor.
Tek çıkış yolu evin olduğu bölge mi yani?
Maalesef eğer bu şekilde devam edersen gün doğumuna kadar yürümeniz gerekebilir.
Çok riskli.
Altay, yolun sonuna geldik ha? Anladın nihayet.
Bismillah.
Çok zaman kaybediyoruz. Siz ikiniz soldan kayıp diğer tarafa geçin. Siz sağdan diğer tarafa. Kraliçeyle mesafeyi açmamamız lazım.
Allah'ım yüzbaşına sözüm var. Gözüm şehitlikte ama bugün değil.
Tek kişi mi var karşımızda?
Hey maşallah. Tüfek değil, Fatih'in topu be.
Daha fazla seninle uğraşmayacağım.
Gücün yetmez zaten. Sonunda fark ettin.
Seni Türkiye'ye götürüp önce yaptıklarının hesabını soracaktım ama gerek yok. O sefil canını burada alacağım. Kimseye zarar veremeyeceksin.
Bunu yapamazsın.
Yargılanmak istiyorum. Bu yaptığın insan haklarına aykırı.
Sizin yaptıklarınız insan haklarına aykırı değil mi? Binlerce masum öldürüyorsunuz her gün. O insanların hakkı yok mu? Daha kulağına ezan okunmamış yavruları katlettiniz el birliğiyle. İnsan hakları aklınıza geldi mi? Gelmedi. Neslihan, Selen, ölümüne sebep olduğun onlarca insan. Sen ve uşaklığını yaptığın o ülke. Mesele menfaatiniz olunca bahsedersiniz insanlıktan. Ama artık hiçbir önemi yok. Gebereceksin.
Altay, karargah olarak vermiş olduğun kararın arkasında olduğumuzu teyit ediyoruz. Kraliçeyi öldürmek istersen öldürebilirsin. Sonrasında senin için bir çıkış planlayacağız.
Benim gibi birinin ölüm kararını bu şekilde veremezsin.
Verdim bile.
Bedeli olur. Çok ağır bir bedeli olur Altay.
Ben çok büyük bedeller ödedim. Bunu da öderim.
Sana verebileceğim bir sürü bilgi var. Bu meseleyi kişiselleştirme.
Bana verebileceğin yalandan başka bir şey yok.
Bu kadar gözümü karartamazsın. Beni Türkiye'ye geri götür. Kariyerin...
Ben bir askerim. Para kazanmak için değil, düşmanı yok etmek için eğitildim.
Ben de sana bundan bahsediyorum. Eğer beni öldürürsen ülkene çok büyük, geri dönülemez bir zarar verirsin.
Seni öldürünce ülkem huzur bulacak. Ben de o huzurla uyuyacağım. Çok. Çok.
Dur! Dur! Uranyumlar. Türkiye'deki uranyumlar. Madem ülkenin huzuru her şeyden önde, bunu bilmen gerek.
Konuş.
Tamam. Türkiye'deki uranyumları çok büyük bir yıkım projesi için kullanacaklar. Bir tür kaos. Bir tür kaos gibi düşün ama önüne geçilemeyecek, engel olunamayacak bir tür kaostan bahsediyorum. Bugüne kadar yaşadığınız bütün terör saldırılarını düşün. Hepsini gölgede bırakacak kadar büyük bir yıkım hazırlanıyor Türkiye için.
Ne biliyorsun?
Ben değil. Ben bir şey bilmiyorum. Yabancı biri. Üst düzey biri. Bütün organizasyonu o yönetiyor.
Adı ne?
Bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Altay, seninle pazarlık yapmıyorum burada. Söz konusu olan canım. Adamla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Adını bilmiyorum, yerini bilmiyorum. Onunla irtibat kurabildiğim bir kod, bir de numara var elimde sadece.
Yalan söylemediğini nereden bileceğim?
Yalan söylemiyorum. Gerçekten. Adam Cenevre'de, burada. Seni ona götürebilirim. Sen de karşılığında beni öldürme.
Yalan söylüyor olma ihtimali sence yüzde kaç?
Şu anki durumunu göz önünde bulundurursak yarı yarıya diyebiliriz.
Bence %60 ihtimalle yalan söylüyor zaman kazanabilmek için.
Ya da tam tersi. Altay'ın kendisini öldüreceğini anladığı için elindeki tüm gerçek kozları oynuyor.
Yani doğru söylüyor olabilir diyorsun.
Kurt Bey. Biliyorum çok zor bir anın içindesin. Ama Kate'in az önce söylediği doğru olma ihtimali var. Dolayısıyla ülkenin menfaati söz konusu. İstersen kraliçeyi öldürebilirsin. Bu kararı sana bırakıyoruz. Ama benim fikrimi soracak olursan İnfazı sonraya ertele. Şu andan sonra mesele ülke topraklarının bütünlüğü.
Eğer söylediklerinin içinde en ufak bir yalan varsa
Yok. Yok. Yalan değil. Seni ona götürebilirim.
önce buradan kurtulmamız lazım.
İşte o konuda yalnızsın. Sana yardım edemem. Birazdan burada olurlar. Aklında ne var?
Aklımda bir tek canını almak var.